Merhabalar. Bugün size doğum kontrol haplarının kullanımından bahsediyor olacağım. Şimdi baktığımız zaman aslında doğum kontrol hapları sadece doğumdan koruma, gebelikten koruma amaçlı kullanılmıyor. Bunlarla ilgili farklı kullanım alanlarımız da var. Bunların başında özellikle genç kızlarda ve kadınlarda adet düzensizlikleri, ayrıca yüksek testosteron seviyeleri olan, yani bu androjen hormon dediğimiz testosteron erkeklik hormonu seviyeleri olan yine kadınlarda ve özellikle polikistik over sendromu olan kızlarda bu seviyeleri baskılamak ve beraberinde oluşan akne gibi, sivilceler gibi veya kıllanma, tüylenme problemi olan hastalarda da yine bir tedavi ajanı olarak kullanabiliyoruz. Onun dışında doğum kontrol haplarını özellikle yumurtalarında sürekli büyük hemorajik kistler dediğimiz, yani aslında baktığımız zaman basit, herhangi bir soruna yol açmayan ama bazen boyutları büyüyüp ameliyat olmaya neden olabilen kistleri baskılamak, bu kistlerin tedavilerinde bu kistlerin erimesini sağlamak için yine tercih ettiğimiz ilaçlar arasında. Yani doğum kontrol hapı kullanan bir kadın kesinlikle sadece doğum kontrol yöntemi kullanmış olmuyor. Kullanım alanları farklı olmakla beraber farklı alanlarda da kullanabiliyoruz. İkinci önemli bir konu ise doğum kontrol haplarını ne süreli kullanalım sorusu. Bunları tam bir süresi tabii ki hastalıklarımıza göre. Mesela akne veya sivilce, buna benzer kıllanma, tüylenme şikayetleri olan hastaları minimum 6 aylık bir süreyle vermek istiyoruz. Hatta daha uzun zamanlara yayarak bazen 3 yıl, 5 yıl bile kullanmayı tavsiye edebiliyoruz. Ama genelde yumurtalık kisti için veya bir adet düzensizliğinin geçmesi için verdiğimiz hastalarda ise daha kısa süreler gibi 2-3 aylık süreler için tercih edebiliyoruz. Ama doğum kontrol kullanımının 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl bunlarla ilgili herhangi görülen bir sorun, herhangi bir problem oluşmamakta. Bu yüzden de bununla ilgili dediğim gibi kaygılanmanın bir anlamı yok. Bunun dışında hastalarımızdan bize sıklıkla sorulan sorulardan biri de doğum kontrol hapı kullanan kızların ileride çocuk olmasıyla ilgili bir problem yaşayıp yaşamayacakları. Bakın, doğum kontrol hapları yumurtlamayı baskılayarak yumurta kaybını engelleyen bir ilaç. O yüzden de şunu çok iyi biliyoruz ki doğum kontrol haplarının kullanımı ile ilgili ileride çocuğun olmaması veya gebe kalmakta problemlerle karşılaşmak gibi sorunlarla biz karşılaşmıyoruz. Hatta biz bunu zaman zaman severek de tüp bebek yapacağımız hastaları bile tedavi öncesinde bazı dönemlerde verebiliyoruz. Bu yüzden bu yanlış kaygıları ve algıları da ortadan kaldıralım. Sevgiler.